Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapsak bilmiyorum. Ee, düşünelim, tartışalım, ne yapalım? Ee, ben de çok bilmiyorum ya. En iyisi ben bir keseyim, düşünelim, düşüneyim, ona göre kararlar veririm. Verelim. <laughs> Evet, buldum, slime oynayacağız. Şu an hemen açıyorum. Bir dakika, şöyle açalım. Aa! Bu ne ya? Kan slime yapışmış. Aha, yani Moka'nın slime oldu. Kan slime mı? Buraya mı yapıştı? Gerçekten de şey, bir dakika. Bunun nasıl söylendiğini biliyorum. Buraya kocaman şeyler yapacağım, bir dakika. Şunu şöyle koyarım. Dikkatli olan, size gelmesin bu slime. Çünkü kocaman falan yapıyorum ben hep bu slime'ı ya. Şimdi falan. <laughs> Tamam. Kocaman şeyler yapacağım ama ondan önce yok. Ellerimizi slime'layalım. Tamam. Hemen alalım. Şöyle ilk ufak tıktırdım. Allah, böyle şey yapmak daha kolay. <laughs> Dur. Olmadı. Ya bir dakika ya, nasıl yapacağım? Kesim. Tamam. Oyuncak da eğlenceli. İstediğim zaman size şarkı yaparım. Bu size gelsin. Merhaba slime.
Şöyle daha güzel çekmiyor.
Ama tam görü- gözükmüyor diye öyle yapmıştım. Birinin çekmesi lazım, yoksa kameraman falan lazım. Anne. Kameraman.
Bence böyle iyi. Tamam.
Tamam, bence de anne şu an. Daha yeni öyle ayarlamıştım. Seninki ama daha iyi. Denedim öyle de. Olmadı diyor. Olmamış. Ay. Hmm. Bu ne ya? Buna top mu denilir? Bir keresinde dünyadan büyük top yaptım. Hmm.
Ama öyle çok değil. Şey, adı ne, nasıl söyleniyor hiç bilmiyorum. Bundan. Ya yine yapmaya çalışıyorum öyle. Şöyle gerçekten bak dinleyin. <laughs> Ay sinek git sen de. Ya sokma geceleri sonra sürekli kaşınıyorum, uyuyamıyorum. Zaten yakında tatile çıkıyorsunuz. Çıkıyoruz. Bütün çocukların gücünü gösterelim. Like at, atın. Çocukların gücünü gösterelim. Ya, ya sinirim bozuldu. İlk şunu bir yuvarlayayım o zaman. Yuvarla yuvarla. Dünya yapalım şuna. Sonra yok e, hamur gibi açalım. Oklava hamuru, hamuru gibi açtık vallahi. Sonra şöyle ilk yukarı, sonra şuradan şöyle şuraya, buraya üstte yine biraz alta şey oldu. Tamam yana. Tamam ve son aşırı son aşırı demek istemiyorum. Bu ne ya? Sinirim bozuldu gerçekten. Zaten daha annemi göstereceğim. At koyacağız, göndereceğiz. Oho. Ödevlerimi yaptıktan sonra çıkıyorum. Siz de ödevlerinizi yapın. Sonra sıfır almayın. Anne günleri iyi not alanlara da sürprizimiz olur. Belki. Ay. Aslında üstünde küçücük yuvarlaklar oluyor. Sonra şöyle Sizin için kocaman bir tane ne yapacağım. Kocaman bir tane iyi, iyi bir YouTuber olup sizi sevginizi kazanmaya çalışacağım. Ay. Bu videoyu artık saat beşte yol, yollayacağım videoları. Tamam. Tamam. Hı. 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 Dur, kocaman bir tane. Olcu sizin için yapacağım bunu kocaman. Ha, sizin için. O. Bu sefer çıkınca şey sesi gibi geldi. Vallahi gece hamuru döner hamuru gibi açtık bunu da. Buraya edit koymaya çalışacağım. Edit derken sinir emojisi koyacağım şu an bu saniyeye. Ben aşırı sinirlendim. Yeter şu an. Şu an. Pılımı pırtımı topladım. Gidiyoruz denilir. Ama şu an sinirden sinirlerim gidecek. Ama o sinirler değil. Başımızdaki her yerimizdeki sinirler. Bazen bunları damar sanıyorum ya. O kadar dakika. Bak bir dakika bir şey yazdım. Yazacağım. Bak. Şöyle. Ha, ha. Ha, ha. Aa.
Bir dakika. Ne? Şöyle yırtarım. Ondan sonra şurayı da yırtarım. Hop. Çıkarayım. Hala şimdi çıkıyor. Abo. Hı. E. Bu seferki o biraz küçük olacak galiba. Allah. Mahvetme, mahvetme, mahvet. Ya, bu küçük bayağı olmuyor. Bu yüzden yapamadım. Abone o. Abone ol. Abone ol. O neydi? Olu. Abone olun. Son olu. Hmm. Ama kolay sanmayın böyle yazmak. Biraz zor olun. Bir dakika. Ya ısınmadı. Şuraya olun yazdım. Olun bir dakika, şunu şöyle yapalım. Olun.
Abone olun. İzleyip de geçmeyin yani bari. Bakın kocaman. Beni sinirlendirmeyecektiniz. Cart diye ağzını böyle atarım yırtıp. Şöyle yaparım, böyle yaparım, böyle yaparım. Aşırı sinirliyim. Su. Hmm. Bu ne? Dur patlat. Bunu sizin için patlatacağım. Allah. Akmasın yere. Hemen hemen. Şöyle. Yok ağzım. Şakalım. <laughs> Ya. Bak zaten bir yerden delik varsa sönüyor ki bu. Son. Dur. Allah. Bu sizin olsun. Hadi bak. Vıcık vıcık yapın. Dur. Şöyle sizin için bunu kocaman yapacağım. Sizinki bu, benimki buradaki çıktı. Siz ve ben YouTuber'ız. İyiyiz. İyi kalpliyiz. Siz iyi kalplisiniz. İyisiniz. İyi kalplisiniz. Çok iyisiniz. Sağlığınızın yerinde. İnşallah. Sonra sinirlendim. Ya bir şey. Bu neydi bu ses? Bu sefer bundan geliyordu.
Sizle ben bir iyilik mi? İyiliyiz. Siz ısıksınız. Ben malzemeyim. Siz yaparsınız dersiniz, ben yaparım. Aynı gerçek hayattaki gibi. Ben de hem sihirli değnek hem kıyafetim hem kanadım sizin kanadınızım. Şimdi çünkü ben size göre eşya olmayı tercih ederim. Çünkü siz aşırı iyisiniz. Kimse sizin kadar iyi olamaz. Bu yüzden bu gerçekten bazen yine sinirim bozuluyor. Eğleniyor. Şöyle şak. Evlat bıyığım kocaman değil mi? Aman aman. Yapmayın, bunun ilaçlı olduğunu hatırladım. Bunlar özel ilaçlarla yapılıyor. Ay. Bir şey yapacağım. Bir şey deneyeceğim. Ben olur mu? Yok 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 yok. Şu an tam uymadı şekli. Hı. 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 Ben şimdi ne yapayım? Hı, yapacağım şey şimdi yaparım ben de.
Alın. Siz hapis oldunuz. Kimse onları hapsedemez. Beni hapsediyorlar. Siz kaçın, kendinizi kurtarın. <coughs> Yapmayın tabii ki. Bu video video olduğu için sizi eğlendirmek için bazı şeyler yapılıyor ama videoda gördüğünüz her şey gerçek değildir. Unutmayın. Bir dakika. Hı. Kırmızı sim bulabildim. Buranın bir dakika. Yani ben sinirden ne yaptığımı bilmiyorum. Hı? Yırtıldı. Birleşmişin D N A'lar. Ben şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Alın götürün beni akıl hastanesine. Bu ne? Aynı elektrikli, yani aynı süpürgeler gibi. Çok ses ve temizlik. Biraz, biraz yazı silelim. Ee, hamur silgiyle. Tamam, sildik.
Bu sizin için. Bu ne ya? Ay her yerim slime oldu. Slime'lar beni ele getiriyor. Oh. Arkadaşım Efe Öfke'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Dakika. Ay video bitti. Pa. Sıkılmışsınızdır. Bay bay. Sizi özleyeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın.